Hazreti Mevlana'nın bugün sanki manevi tasarrufu devam ediyor gibi şu anda. Çünkü onun sufi metafiziğe getirdiği müthiş bir yenilikler var. O yeniliklerin bu zamandaki psikiyatrideki 3. nesil psikoterapiler var. 3. nesil psikoterapileri de tamamen materyal olacak bilgiler dolu onun mesnevisi. Ve o materyali biz psikiyatride kullandığımız şu anda bu tedavi metotlarındaki metaforlara ihtiyacımız var. Metaforları alıyoruz. O metaforlarla analoji yaparak kişinin bir travmasını tedavi ediyoruz. Bir ruhsal problemini, bir çöküntüsünü, bir korkusunu, kaygısını düzeltmesine sebep oluyoruz.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programıyla karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir misafirimiz var. Hepinizin pek yakından tanıdığı Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamız. Kendisi Üsküdar Üniversitesi'nin kurucu rektörü. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun.
Şimdi hocam mübarek Ramazan ayında olunca biraz bizim Allah dostu büyüklerinden bahsedelim diye düşündük.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Tabii sizin hocam Mesnevi Terapi diye eseriniz var.
Evet.
Mevlana'yı bir psikiyatrist, psikolog gözüyle inceliyorsunuz. Günümüzün problemlerine manevi açıdan bir çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Önce hocam şunu sorayım. Niye Mevlana?
Tabii.
Zamanı aşan bir şahıs olduğu için mi? Sebebi ne acaba?
Evet, aynen öyle. Şimdi Hazreti Mevlana'nın bugün sanki manevi tasarrufu devam ediyor gibi şu anda. O derece şey var. Çünkü onun getirdiği, sufi metafiziğe getirdiği müthiş bir yenilikler var. O yeniliklerin bu zamandaki psikiyatrideki 3. nesil psikoterapiler var. 3. nesil psikoterapileri de tamamen materyal olacak bilgiler dolu. Onun mesnevisi dolu. Ve o materyali biz psikiyatride kullandığımız şu anda bu tedavi metotlarındaki metaforlara ihtiyacımız var. Metaforları alıyoruz. O metaforlarla analoji yaparak kişinin bir travmasını tedavi ediyoruz. Bir ruhsal problemini, bir çöküntüsünü, bir korkusunu, kaygısını düzeltmesine sebep oluyoruz. Yani bu yaşanmış, onun verdiği hikayeler, örneklerden hareketle onunla analoji yapıyoruz ama. Yani onu alıp da bugüne getirmiyoruz. Yani Hazreti Mevlana'nın zamanına gidip de aynı şeyi de yaşamıyoruz. Oradaki örneği alıyoruz. Bugünkü metodolojisi uygulayarak bu zamanın insanlarına anlatınca o oradan sayfalarca okuyacak bilgiyi, belki 5-10 seans terapiye giderek öğreneceği bilgiyi o bir hikayeden öğreniveriyor insanoğlu. Yani Mevlana'da bu özellik var. Bu özelliği gördükten sonra ben bu 2012 yılında o Mesnevi Terapi kitabını yazmak Yazdım, yayınlandı. Tabii kitabın 200 senedir uğraşması var. Ama harekete bunu tespit etmemizin, yani Mevlana ile ilgili bir neden ihtiyaç olduğuyla ilgili bende oluşturan farkındalık, özellikle 2009 yılında ABD'de Pozitif Psikoloji Kongresi yapıldı ilk defa. Seligman bir 5 milyon dolarlık grant alıyor federal hükümetten. O grantın karşı öğrenilmiş iyimserlik kitabı vardı onun. Öğrenilmiş çaresizliğe karşı öğrenilmiş iyimserlik kitabı vardı. İntihar artıyor, suçlar artıyor, şiddet olayları artıyor, boşanmalar artıyor. Buna karşı bir çözüm arayışları içerisinde bunu araştır tarzında ona veriyorlar. O proje yapıyor, o projesini bitiriyor 2008'de bitiriyor. 2009'da kongresini yapıyor. Bunlar, yani ben zaten bu konuda bir arayış içindeydim. O kongreyi gördüm. O pozitif psikoloji tezlerini gördüm, görüşlerini. Ya Hazreti Mevlana'dan almışlar. Doğu bilgeliğinden almışlar. Fakat referans vermemişler. Ve iyi ki de yapmışlar dedim. Bu bizim şeyimiz. Hatta 2010'da daha önceden o pozitif psikoloji ile ilgili gene bizim 5 sene uğraştığımız bir kitap vardı. Psikolog arkadaşlarla birlikte. Yani 2010'da pozitif psikoloji uygulama, çoklu zeka uygulamaları pozitif psikoloji diye yayınladık onu 2010'da. Timaş'ta yayınladık. Şu an pozitif psikolojide Türkiye'deki ilk eser o oldu.
Hocam siz hakikaten Üsküdar Üniversiteniz bu pozitif psikoloji konusunda çok çok ileri bir kurumda. Yani ben de birkaç sempozyumunuza katıldım sizin.
Tabii.
Hocam şimdi o pozitif psikolojideki işte o meşhur perması vardır Martin Seligman'ın.
Evet.
İşte pozitif duygular der. Sonra engagement herhalde, meşguliyet bir şeye, relations, ilişkiler.
Evet. Akış duygusu yani. Evet. Yani.
Şimdi hocam tabii Allah dostları, sufiler ilişkilere çok önem veriyorlar.
Tabii.
Tekkede zaten insanların bir araya gelip zikir yaptığı, sosyalleştiği. Şimdi hocam Ramazan ayında da sanki bir sosyal terapi geçiriyoruz. Camilerde beraber omuz omuza teravihler kılıyoruz. Aynı vakitte iftarlar açıyoruz. O yüzden hocam belki bu maddi psikolojiden, çünkü biliyorsunuz Freud'la başlayan psikoloji çok maddi bir evreni vardı.
Tabii, tabii ki.
Sanki hocam sizin bu eserleriniz, o aşk terapisi de öyle biraz. Biraz daha işi manevi boyuta mı getiriyorsunuz?
Tabii şimdi burada tedavi mesela orada tasavvufta ne vardır? Önce kırmamak, önce kırmayacaksın, en sonunda kırılmayacaksın diye biter.
Evet. Çok zor kırılmamak ama.
Değil mi? Kırılmamak. Yani bu şekilde biter. Bu tamamen bir insanın insan ilişkilerini düzenlemeyle ilgili. İnsan ilişkilerini. Yani bu kolay bir şey değil tabii. Söylemek güzel de bu insan yaşadıktan sonra bunun uygulamasını hemen yapamayabiliyor. İnsan 40 kapılı bir saray gibi yani. Birçok kapısı kapalıysa giremiyorsun ama açık kapıyı bulursanız bir kapıdan girebiliyorsunuz. Pozitif psikoloji bunu şey yapıyor tabii, öğretiyor. Oradaki öğretilere baktığımız zaman mesnevi terapideki birçok hikayeleri alıp oradaki onları kullanması Yani bizim terapilerde yani bir kimseyi şimdi klasik dediğiniz gibi psikanalitik tedaviler, diğer tedaviler tıpta cerrahi tedavilere benziyor. Ya tıptaki cerrahi tedavilerine yara dokuları açıyorsun, tamir edip kapatıyorsun. Vücuda birçok travmalar getiriyor. Bu mecbur kalınca yapılır. Bu son çaredir.
Evet.
Ama asıl esas olan yara açmadan tedavidir. Yani şu anda tıbbın geldiği, maddi tıbbın geldiği nokta dokulara saygılı hekimlik. Dokulara saygılı hekimlik ne demek? Bir kimsenin en az zarar vermeden onu şey yapabilmek, tedavi edebilmek. Önce zarar verme ilkesinin, yani bu nedenle şu anda bir ameliyat bile şu anda iyice böyle azaldı. Non-invazif tedaviler var. Mesela karnı yarmak yerine 2-3 yerden küçük bir delik açıyorsun. Laparoskopiyle ameliyatlar yapılıyor şu anda.
Evet.
Yani vücudu sarsıyorsunuz çünkü o ameliyat demek vücudu bir şok etkisi yapıyor. Vücut bağışıklık sistemini bozuyorsunuz ve yeni komplikasyonla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Uzun süren ameliyatlarda ani ölümler çok fazla oluyor mesela.
Evet.
Bunlar hepsi şey. Yani burada tıpta tedavi metodolojisi paradigma dönüşümü yaşanıyor burada. Yani dokulara saygılı hekimlik. Bunun psikiyatrik karşılığı nedir? Psikiyatrik karşı psikanaliz ne diyor? Çocukluk çağı travmalarını alıyor. Annesiyle babasıyla yaşantılarıyla yüzleştiriyor. Annesine babasına düşman yapıyor.
Ondan sonra terapi.
Ondan sonra da kişi önce sen önemlisin diyor. Mesela ne diyor? Bize o eğitimi almış bazı psikologlar geliyor bize. Ben rastladım, bizzat kulağımla da duydum. Çift terapisi lazım karı koca arasında. Diyor ki ya aile önemli değil, sen önemlisin diyor. Aile kutsal değil, sen kutsalsın diyor. Birey kutsaldır diyor.
Hoppala. Hoppala.
Bak bu şu an Batı öğretisi bu. Birey kutsaldır diyor. Aile kutsal değildir. İnsanı bireyselleşme, bencilleşme haline getiren bir tarz. O an o kişinin hoşuna gidiyor. Ama bir müddet sonra yalnız kalıyor. Yalnızlığın kötü sonuçları görülmeye başladı. İngiltere, Japonya Yalnızlık Bakanlığı kurdu. Şu anda en büyük psikososyal sorun yalnızlık.
Evet.
Birleşmiş Milletler geleceği bekleyen 3 tehlike belirlemiş. Bak, birincisi gelir eşitsizliği, ikincisi iklim değişikliği, üçüncüsü yalnızlık. Birleşmiş Milletler'in gelecek tehlikesi görüyor. Bizim 2024 yılında Türk Dil Kurumu yılın kelimesi araştırması yaptı. 2004 yılında 1 milyonun üzerinde oy alan kelime kalabalık yalnızlık kelimesi.
Çok ilginç hocam.
Türkiye'de bu. Türkiye gibi bir sıcak ilişkiyi seven bir toplumuz, çal kapı gelen bir toplumuz. Buna rağmen bizde bu yaşanıyor. Çünkü insana kalabalık içinde yalnızlar mutlu değiller. Çünkü dostluk yok.